Merhaba arkadaşlar, size Mario'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar Mario ikinci bölümündeyiz. Şöyle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu bölümde tak. Şimdi ikinci bölümde kalmış da. Ya. Heh. Tak. Tak. Şimdi buradan da buna geldiğimizde büyük Mario'yuz artık. Hadi bakayım. Tak. Tamamdır. Ölüyordum. Hayır abi. Çok yükseğe zıpladığım için öldüm. Bu nasıl bir ölmedir? Hiç epik değildi. Ya gel. Neyse şimdi yeniden baştan yani bileyim. Tamamdır. Şimdi bunun gelmesini beklemem lazım. Aslında şimdi buradan buraya, buradan da buraya. Ondan sonra pislik. Öldüm başka. Bir dakika, ben oraya yeniden gelip geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bir dakika. Arkadaşlar Discord'dan arkadaşlar ben Discord'dan arkadaşlar mesaj gönderdi de. O yüzden şey yapmam gerekti. Tak tak. Böyle arkadaşlar üçüncü bölümde bitireceğim. Yani oyunu. Oyunu üçüncü bölümde ama nasıl? Ya şansıma tüküreceğim. Ben galiba buradaki zamanlayıcı bitince ölüyorum. A tak. Evet, Mario buranın yanında minicik bir şey kaldı. Bu da son level. Bunu da geçelim ya.
Yani oyunun son demeyeyim direkt o. Ya zıplama tuşum çalışmadı. Ne bir de bozuk bir şeyler bir uygulama. <laughs> En sonunda Mario'nun ve ölmem şeyi oldu galiba. Ben ölmem, öldürürüm. Minicik boyumla Bowser'ı öldürmeye gidiyorum. Seni öldüreceğim Bowser. Seni öldüremeyeceğim Bowser. Vazgeçtim. Beynimin yüzde yüzünü kullanıp doğru beynim yoktu. Ya abicim o dönen çubuk var ya Bowser. Onu senin kafanda kırarım. Kıramam ki, bu ateş lan. Bunu senin kafanda söndürürüm lan Bowser. Heh. Ya abi. Mario bir saniyede iki yüz yetmiş beş jump boost'u Steve'e dönüştü ya. Yani öyle bir uçtu ki. Dön dön. Dön. Ne oluyor öyle? Hayır ama işte bu olmaz. Hayır ne oluyor? Kendimi göremiyorum. Yok oldum. Ha buradayım. Seni yeneceğim Bowser. Öf, çok iyi bir hareket. O neydi lan? İnşallah Bowser değildir. Seni bu boyumla Allah'ın izniyle yeneceğim Bowser. Hayır ama adam <laughs> uçan şeye kafa attı ya. Ya bu, bu kutuyu niye buraya koymuşsunuz? Bowser Allah belanı. <gasps> Ya o ama. Hayır. Hayır. Gelme. Hayır. <laughs> Dünyanın en epik anıydı az önce o. Artık çok da uzunum. Seni yeneceğim Bowser. İnşallah bunlar kafama çarpmıyordur.
Abi ama Mario boyuna şimdi boyu küçülünce güçsüz oluyor bu. Bu büyük olunca engeller buna saldırıyor. Saldırmıyormuş. Abi vallahi bokunu yiyeyim vallahi ben ben öyle demek istememiştim. Abi ama ben zıplama tuşuna basmadım. Tamam ya. Ya Allah belanı vermeye YouTube bildirimleri. Ya ama mantar çıksaydı bari öyle ölseydi. Mantar şans kutusunun içinde kaldı. Özgürlüğüne kavuşamadı. Hayır. Ya pislik. Pis mantar. <coughs> Pis mantar. Pislik gitti. Oğlum ateş az önce dönmüyordu. Kalk. Kafanızı kırarım. Bu ne lan? Ateş toplu bilmem ne bir şey var. Başarabilirim. Boyum küçük ama etkim büyük. Ateş topu çok hızlı geçiyor. Çok hızlı. Her şey çok hızlı. Hadi gel güneşene. Abi ben vallahi demek istememiştim. Ama abiciğim sen de ben tam zıpla. Ne zıplıyorsun? Biz arkadaş mıyız ya? Beraber birini öldüren. <laughs> Bir ayağım kaydı. Beraber birini öldürdükten sonra arkadaş grubu. Bu ne oğlum? Mario'nun ayağı uçuyor lan. Tak. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Koş koş lan. Koş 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 koş. Ha. Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Dur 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 dur.
Zıpla zıpla zıpla. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Lan Bowser bak yavaş at şunları birazcık. Çok hızlı ateş topu atıyorsun kardeşim. Oradan nasıl attın lan? Lan ne oluyor oğlum, ben her türlü ateşleyecektim. E oğlum ben orada her türlü mantık yok ki. Mantık lan. A tuşuyla zıpladığından emin olmam lazım şimdi. Çünkü az önce zıplamadı. Mesela bunu hangi öç kırdı? He, bana beleş Lucky Block gelmesin diye yapıyorlar hep. Bunlar hep A B D'nin oyunu. Hı. Çok ciddi. <laughs> Çok ciddi. Ya ama yuh ya. Şuraya insan birazcık yükseltir, yükseltir. Ya başlarım ben senin de lakin da ben bu boyumla Bowser'ı yenerim abi. Vallahi yenerim. Ben vallahi yenerim bu boyumla. <laughs> Böyle Bowser'ın serçe parmağının üstüne bastım mı tamam, Bowser G G kardeşim. Nasıl? He? Nasıl taktik? Bowser sen gel ya. Hadi zıpla. Ya abi. Bowser abi yanıma girip zıplar mısın lütfen? Minicik boyum var zaten. Ama yuh ya. Sen ne oldu? He, zıplıyordun. Ne oldu? Niye zıplayamıyor şimdi Mario? Ne oldu he? Evet tabii Bowser'ın ateş toplarını yarım saattir kemirdiği için. <laughs> Açın, açılan kapı. Açın lan kapıyı. Hepinizi döveyim oğlum. Kaybetmedim ya. on dakikadır Bowser'ı yenemedim. Siktir git Rıfan. Siktir git Rıfan. Bu Prenses Peach değil ki lan. Ya öç. Pislik. Bana yanlış prensesi vermiş. Geç içinden var ya. Neyse bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.